Hatırlıyor musunuz?
Biliyorum. Ben biliyorum.
Halil Hoca,
Çukur Camii'de değil mi hocam onun görev yeri?
Babam rahmetli camiye bir hoca gelirse hemen yemeğe alır gelirdi. Anam kocadı, yemek yapamıyor. Bir iki yumurta kırıyor, yoğurt eziyor, bir bulgur pilavı yapmaya gayret ediyor. Ha, geldi hoca, ben de gazete okuyorum, Cumhuriyet okuyorum. Sanıyorum 60'lı yılların sonu veya 70'li yılların. Ne okuyorsun hoca dedi bana. Osman Nuri Koçtürk diye bir beslenme uzmanı var, profesör, adını belki duymuşsunuzdur. O da beslenme ile ömür uzaması arasındaki şeyi anlatan bir makale yazmış. Böyle bir yazı okuyorum. Kapat hoca, kapat dedi. Uzamaz da kısalmaz da. Masal bu dedi. Babam rahmetli var. Ben girerim ona da. Sustum. Harman yerinde Şevki dedemin de harmanı var. Bizim de var. Ben yabayı alıp bekliyorum. Eşimin de dedesi. Çokça savuruyorum. Esen dindiğinde oturup sohbet edeceğiz, soracağım. <clears throat> Oturduk. Benim bir sorum var dedim. Aynen anlattım. Halil Hoca böyle böyle dedi.
Şavkı dedene anlatıyorum.
Şavkı dededen cevap. Ha, ona anlatıyorum.
Onu anlatıyorum, evet.
Oğlum dedi, insanlar hayatını çok çeşitli şekillerde karşılar. Bizde Kızıl Yokuş diye dağa giden dik bir yokuş var. Bazı insanlar Kızıl Yokuş'a tırmanır gibi hayatını zor kazanır dedi. Kızıl Yokuş'a tırmananlar saatte belki 30 nefes alır. Bazıları da Kızıl Yokuş'tan iner gibi kazanır hayatını. O da saatte 10 nefes alır dedi. Nefes hesabıysa dede anlatıyor bunu. Bak şimdi adamın yaşam biçimi nefese bağlandı mı?
Evet.
Bağlandı. Kimisi de düz yolda gider gibi gider. Ömürler bundan değişir oğlum dedi.
Müthiş bir cevap.
Bitti. Ya hocaydı. Adamdı. Kitap sahibiydi.
Müthiş bir cevap. Yani
Yaşatamadık. Yaşatamıyoruz. Aşık Veysel iki evliydi biliyorsunuz. İkinci eşi komşumuzdu bizim. Oğlanların birisi komşumuzdu. Veysel şenliklerinin hepsi bizim Şarkışla Lisesi'nde yapılıyordu. Sürgünlerin beni böylece ödüllendirdiği yerler de oldu. Ben kendiliğimden gidip de o kültür hayatının içinde bulunamazdım. Aşık Veysel'in heykelinin dikilmesi tasarlanılıyor Şarkışla'ya. Büyük bir ilçedir Şarkışla. Bir Alevi mi kaldı heykelini dikmediğimiz engelleniyor. Edebiyat, edep kökünden gelir. Edepsizlerin edebiyat yapma hakkı yoktur. Edebiyata müdahale edip engel olmaya çalışanların tümü bu ülkenin edepsizleridir. Ne güzel anlatıyor arkadaşımız, okuyor. Şimdi oradan edebiyat ne diyor? Gel güzel, suyunu buradan doldur. Doldur derken doldur diye uzatıyor. Çeşme akıyor, bir düşünün.
Bakraç çeşmenin altında. Örgülü kız çeşmenin başında. Beklediği genç etrafta belki ona bakıyor. Buradan doldur derken gözü yavukluda. Çeşme yavaş yavaş akıyor. Kız bakıyor, yavuklu bakıyor. Ortalık şavkıyor bu olaydan sonra. Doldur diye uzatırken bak müzik edebiyata kendisini katıyor. İçine girdiğimiz zaman o beste olmasa bile biz su dolduran kızı görüyoruz. Akan suyu görüyoruz. Yavaş yavaş aktığını görüyoruz. Sevgiler ve sevdalar da o çeşmenin aktığı gibi gönüllere akıyor zaten. Ve birileri bunu kaleme alıyor, karşımıza çıkarıyor. Edebiyatçıyla kim uğraştıysa dedim, dil uzatanlar var, müdahale edenler var. Mesela hepinizin bildiğini bir dörtlük üstünde duralım. Bahçelerde mor meni, verem ettin sen beni. Nasıl verem olmayam? Nedir devamı?
Eller sarıyor seni.
Hayır. Düzeltti edebiyata el uzatanlar. Okuyorum. Dörtlüğün orijinalini okuyorum şimdi. Bahçelerde mor meni, verem ettin sen beni. Ya sen İslam ol ahçik, ya ben olam Ermeni. O aşk duygusu öyle bir duygudur ki bütün inançlar, bütün gelenekler vız gelir.
İşin aslı bu mu hocam?
Yani kaleler yıkılır, surlar aşılır, yollar açılır. O duyguyu ancak elinde sazı olan bu aşıklar dile getirir. Diyar diyar dolaşarak çaldıkları için de halka mal ederler. Başka neler değişti? Edebiyat kitaplarından kaldırıldı. Şeyi hatırlayamadım, dörtlüğü. Bana seni gerek seni. Nakaratıyla biten Yunus Emre'nin bir dörtlüğü var. Cennet cennet dedikleri birkaç köşk, birkaç huri. İsteyene versen onu, bana seni gerek seni. Dine dil uzatmaktır diye bu dörtlüğü edebiyat kitaplarından kaldırdılar. Bizi kim yönetiyor? Kültüre kim sahip? Kültürü kim yönlendiriyor? Çok iyi görmek lazım. Ekleyeyim söz almışken bir iki daha bir daha bir daha müdahalem olmasın. Avcı ya da şair ya da sanatçı, edebiyatçı ceylanı vurur, kekliği de vurur. Arkasından türküyü yakar, kekliği düz ovada avlarlar. Acaba oynanacak bir şey midir bu kekliğin öldürülmesi, kekliğin can çekişmesi, yoksa kekliğin kaçışı mıdır o? Ya da Ceylanı vurur, avcı vurmuş ceylanı, düşmüş dağ arasına diye türkü yakar. Yani hem avlar, hem ağlar, hem türkü yakar. Hani kültürümüze, geçmişimize sahip çıkarsak, bak ne güzel sohbet ediyoruz.
Evet.
Ben böyle bir konuşma falan olacağına haberim yoktu. Keşke biraz hazırlık yaparak gelseydik.
Hocam, o zaman bunun bir şeyi olmazdı ya. Biz zaten burada gayet doğal olarak.
Ha,
Yani hiçbir ön hazırlık olmadan dayımı da, Necati Hocam da, buradaki sizler de.
evet, evet. Güzel oldu.
Yani bu şekilde devam ediyor.
Hazırlayan herkese ben şahsen teşekkür ederim.
Yani aklımıza geldikçe katılmak.
Biz iki adaş, iki Necati bu vesileyle bir araya geldik.
Yani sağ olun.
Yani bu şekilde.
Çok iyi oldu.